Arkadaşlar, bugün sizlerle parkur yapma oyununda karşınızdayım. Ee, parkur yapma oyununda ee, neydi lan? Hı. Şurayı bitirmeye çalışıyoruz. İnceden kalana doğru. Şimdi biz birinci seviyedeyiz. İkinci seviye. Böyle böyle gideceğiz arkadaşlar. Abone ve like atmayı unutmayın. Arkadaşımla beraber yolculuk serisi videosu gelecek. Kız ne kadar hızlı gidiyor lan öyle. Evet arkadaşlar, bugün noob olma gücünü kullanıyorum. <laughs> Noob olacağız. Ee, Minecraft videosu gelecek arkadaşımla beraber. Menan videosu. Bu videodan sonra gelmez belki ama belki başka videoların arasında sonra gelir. O yüzden biz yani şu an diyeceğim ama şu kilitli daha iyi lan. Oğlum çok kalınlaşıyor ya. Çok kalınlaşıyor. Olamaz olamaz. Sen yarın. Çok kalınlaşıyor. Nasıl yapacaksın onu ya? Bir insan onu nasıl yapar be? Şimdi arkadaşlar şu an hadi ye. Hadi ye. Sen buraya mı geçemiyorsun ama? Oho oho ağzımızı açacaklar ki bunlar. Hop. Birazcık daha böyle. Birazcık daha böyle diyeceğim ama. Baby. Döveceğim şimdi bu adamlara ha. Kanka beni de götürsene yanında lütfen. Oh, uh, uh. Evet arkadaşlar, evet arkadaşlar şu an abone ve like atmayı unutmayın. Bu videoya beş yüz like gelirse Minecraft videosu çekeceğim. bin like gelirse yolculuk videosu çekeceğiz. Ben Kıbrıs'ta yaşıyorum. Kıbrıs'taki bütün parkları gezeceğiz. Nehirlerden geçeceğiz. Macera dolu videolar sizi bizi bekliyor, sizi bekliyor. A, e, like atmayı, abone olmayı bir dakika. Evet arkadaşlar, dediğim gibi nehir var. Biz çok daha küçüklüğümüzden beri arkadaşlar geçiyoruz. Oraya, oradan geçiyoruz bisikletlerle var ya. İşte ama bazenleri zor geçiyoruz. Köprü yapmaya çalıştık bir kez oraya. Şey oldu. Ne ismi? Köprü yaptık, çok derin. Biz unuttuk derin olduğunu. Atladık, köprü taş üstte duruyordu. Aşağıda küçük taş vardı. Küçük taş tutuyordu. Bir baktık ö, ıslandık, sırılsıklam olduk. Bir dakika lan, bunun üstüne geliyor. Oh, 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 dur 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 dur. Bir dakika, bir dakika. Oyun yapımcısı G. Bari kanka onu şey yapsaydın yani. Oraya görünmez bu duvar koysaydın, insanlar oraya attığında fakelensin diye diye. Bir dakika. Abi ben oynamıyorum ya, yeter ha. Hmm, easy.
Arkadaşlar şimdi o köprü dediğim gibi maceralı, macera dolu bir video geliyor. Hadi arkadaşlar e, altmışa gelelim. altmıştan sonra ilk başta şey var, antrenman yeri var galiba bunun. Oraya gideceğiz. Arkadaşlar şu an var ya derilmek üzereyim. Hadi yes. Hadi yes. Hadi yes diyeceğim ama yes. Yes. Yes çok güzel bir şey. <laughs> Tövbe tamam. Hadi be, hadi hadi lütfen. Oha ya. Diyeceğim o kadar kalınlaşıyor ki. Oha, oradaki insanlara bak, kaç kişi düşüyor ya. Oha, aşırı şarkı. Kanka bak böyle geleceksin hop. Ben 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 çıkıyorum. Aşama yapla lan Robux. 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 Kanka sen git, sen git. Bak sen öldüğünde ben de ölüyorum. Oo. Kanka görüşürüz. Aha. Evet arkadaşlar. Hadi be. Kendimi neden sıfırlayayım be? Hoppa. Evet arkadaşlar en, en sona gidiyoruz şimdi. Bir de gidebilirsek tabii. Evet arkadaşlar en sona geldik diyeceğim ama gelemiyoruz. Lan! Tamam. Arkadaşlar sıfırdayız. Burasıymış antrenman yeri. Burası da aynı. Gidiyor ama inşallah geçeriz. Hadi bakayım. Neden şu... Lan patlayacağız mı yoksa ne oluyor oğlum? Süre neden çıktı? Dur, buralara geçtik kanka. Neden süre var ki yukarıda ya? Of, bu süre nereden çıktı şimdi? Biz beş nokta beş noktaya kadar mı geldik acaba? Lan! Doğmuyormuşuz işte. Arkadaşlar ben burayı bitirip geliyorum. Arkadaşlar en azından beş yüz kere öldüm. Ama ilk başa gidelim değil mi? altmış bir, altmış bir. Biz altı noktaya kadar... Oha ne kadar şey lan. Hmm, olmuyor ki. Atlasam. Hoppa. Yes. Al puanı. Hoppa. Yes. Al puanı. Hoppa. Yes diyecekken al puanı. Hoppa. Hoppa diyeceğim. Diyeceğim.
Tabii. Hop. Abi nasıl zıplanıyorsun lan oradan, tutunsana. Hmm, hadi. Bugün seni değiştiriyorum karakter. Ağzını açacağım seni. Hadi, hadi, hayır, hayır. Lütfen. Lütfen geç artık. Şu. Bunu da geç. Uy. Yo ya bu ne? En sonda acaba ne var? Aldık mı puanı? Aldık. Bendeki beyin o kadardır amına. Hadi bakayım. Hop. Piu. Hop. Hmm. Hadi be hadi geçseydin orada ya. Ekranı salladım o kadar. Bir dakika. Bunsuz deneyeceğim. Karakter resmen üç yüz altmış atacağına yerine doksan bir atıyor ya. Kanka lütfen böyle altmış iki, altmış iki, altmış iki, yetmiş hadi yetmiş lütfen yetmiş lütfen yetmiş lütfen. Bak bana bak yetmiş. yetmiş. Bir dakika lan şuraya atlayabilir miyim? Önüme şey çıktığı için atlayamadım. Bir dakika gene hadi be. Orası denilmiyor. Oy. Ne oldu lan, ne oldu? Aa, aa ne oldu? Aa, aa. Ne oldu lan? Hadi be zıpla oradan. Hı. Hı, hı. Diyeceğim. Hiçbir yerden denilmiyor ki. Geriye doğru gidersin. Abi geriye doğru giderken bile ölüyorum. Bir dakika sıfırla no. Oh. Arkadaşlar bazı, bazı kişileri izleyeceğiz. Bu on bir ne? Oha bu kadar kalınlık ne? Kanka sen buraya nah geçersin. Sen buraya nah geçersin. Hiç geçemez. Hiç geçemez bile, imkansız.
Arkadaşlar bazı insanlar ilk baştan başlıyor. Bazıları başka yerden gidiyor. Biz de öne gidelim o zaman. Hadi bakayım. Arkadaşlar videonun sonuna yavaş yavaş gelmeye başladık. Videoya like, abone olmayı unutmayın. Bu oyunda çok sinirlendiğimin farkındayım. Abone ve like atmayı unutmayın. Çocuk sümük oldu ya. Kanka sen mi orayı? Adamla dalga geçtik. Al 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 al. Hop. Evet arkadaşlar videonun sonuna geldik. Abone ve like atmayı unutmayın. Bu videoda bu parkuru bitirmeye çalıştık. Bitiremedim. Ama bayağı uzun. kırk ya da doksan dakika falan. Ee, abone ve like atmayı unutmayın. Ve bay bay.